Hatırlattın. Sis diye bir kitabı var. Miguel de Unamuno. Bu İspanya'nın önemli hem filozoflarından, varoluşçu filozoflarından, aynı zamanda da novellalarıyla ünlüdür. E, Miguel de Unamuno Sis adlı kitabında şöyle bir şey söylüyordu. Yolculuk, devamlı yolculuk yapma isteği. Mesela yine Fransız bir e, yazar vardı. Onfray soyadı. Yolculuğa Övgü diye bir kitabı var. Bu Yolculuğa Övgü, Sis'le beraber okudum ben onu. Ee, yani beraber okudum da aynı zamanda değil. Bir ayrı ayrı zamanlarda biri ötekine böyle bakışıklılık sergiliyordu. Diyor ki yolculuk, bizim yolcu olma isteğimiz veyahut da bir yerde devamlı takılıp kalmadan sıkılmamız, tatil güdümüz veyahut da bir yerlere gitmek, yolda olma isteğimiz bizim geçmiş e, zamanlardaki o toplayıcı, avcı atalarımıza kadar dayanır diyordu. Aslında bizi yola sürükleyen, evden çıkaran güdülerimiz bizi kişilik olarak, insanlık olarak direkt doğamızda var olan bir şey. Aynı şekilde Sis'te de Unamuno diyordu ki yolculuk için, hiç de öyle değil. Bir insanda devamlı bir yolculuk yapma isteği varsa o insanın psikolojisi bozuktur.
He.
Şimdi bak, bu da ayrı bir şey.
<laughs> Yani bu
Neden? Aidiyet hissi onda gelişmemiştir diyordu. Hmm. Aidiyet hissini geliştiren şey bir vatan, bir ben. Şimdi mekanla oluşturduğu, hepimiz evdeyiz, evimizde yaşıyoruz. Ve özlüyoruz evimizi yolculuklarımızda, değil mi? İşte en fazla bir ay kalabiliyoruz. Sonra gelip bir eve, e, aynen öyle.
evim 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 güzel evim diyor.
Eve geleceksin, bir yine oturacaksın, işine gidip geleceksin. İşin devamlı yolculuk olsa bile o evi özlüyorsun. Mesela benim yeğenlerimden bir tanesi pilot. Devamlı uçuyor. Tamam mı? Geliyor. Diyor ya amca diyor, kesinlikle diyor. Kesinlikle diyor ev gibisi yok. Yani <laughs> istediğin kadar gez. Ha, tamam diyorum, senin psikolojin bozuk değil o zaman. <laughs>